Merhaba arkadaşlar, umarım iyisinizdir. Ama biz Gazze'de hiç iyi değiliz. 7 ay boyunca dünyanın gözü önünde öldürüyoruz. Ben Tasnim, Filistinli bir çocuk. Geçen yıl Türkiye'nin Konya şehrindeki okullarda okuyordum. Ancak annem ve babamın eğitimini tamamladıktan sonra ailemle birlikte Gazze'ye geri döndük. Ama geçen 7 Ekim'inden bu yana burada her türlü zulümün altında yaşıyoruz. Pek çok akrabamız ve sevdiğimiz insanları kaybettik ve her gün kaybetmeye devam ediyoruz. Ama bazı cahil insanların söyledikleri gibi değiliz. Vatanımızı satmadık ve satmayacağız. 7 ay süren savaşın ardından hala Gazze'deyiz ve kaçıp terk etmedik. Gazze'nin diz çökmesini bekleyen herkes hayal kırıklığına uğradı ve kaybetti. Çünkü Gazze Allah'tan başkasının önünde diz çökmez. Sizden ricamız, elinizden geleni her şeyi yapmaya çalışın. Bizim için dua edin. Yaşadığımız durumları tanıdığınız insanlara anlatın.